Sürücü buradan sana meydan açıyoruz oğlum.
Acı acı.
Acı.
Oğlum bize sıçradı ya.
Acı acı dizlerim bacı.
Ay sürücü bak bak. Acı. Al Muhammed Ali bir tane daha.
Bakayım dur.
Oy baba. Ali Sürücü. Senden daha çok, çok acı acı yiyor oğlum.
Ay sürücü buradan sana meydan okuyoruz.
Oy. Seç Muhammed Ali.
Uy.
Oo.
Oho. Üf be, yanıyorlar, yanıyorlar, pişiyorlar.
Yanıyor.
Uy, bitiriyor, bitiriyor.
Oha! Oha! Bitiriyor Ali Sürücü. Oh! <laughs> Hep bana sıçradı neyse ya.
Değil mi?
Oha! Çocuğun, çocuğun geleceği karardı lan. Çocuk bu yaşta, çocuk bu yaşta acı yemeye başladı.
Uy. Ay sürücü. Ver lan bir tane ben yiyeyim bakayım.
Aa, geç sen, geç sen de kameraya gözük.
Bir tane bakayım. Ben de.
Ay Şahin sen de yanarsın bak, dikkat et Muhammed sen. Sen daha <laughs> çok küçük. Şahin atıyor ağzına. <laughs> Şahin. Şahin. Şahin ge geleceğe kararıyor. <laughs> Muhammed yaratacak şimdi.
Bir kere Ali sürücü Ali.
Aa, alayım Muhammed Ali. Bunlar yanarken Bunlar yanarken Muhammed Ali beş tane falan yiyerek kral. Şampiyonluk Muhammed Ali'de iki tane ağzına attı.
Bu nasıl bir amına koyayım?
Küfür etme. Hadi suyunu iç lan yiyorsa.
Suyla yalan.
Oha. Ali. Ye, yiyeceğim başka?
Ay.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim.
Oy! Oğlum siz Muhammed Eser yarısını bile yemedi. Acıdan geberdi. Şahin bir tanesini de geberdi.
Ben de büyük.
İki, üç tane atabilir misin? Çıkart onu, çıkart. Ha tamam.
Ye.
Oha! Oğlum!
Yanmıyor mu? Nereye dokunuyor? Yanmıyor mu?
Su içebilirsin. Şurada su var.
Soğuk su.
Başka yemeyeceğim mi?
Dur. Benim su içmem lazım.
İç al oğlum. Boşuna mısın?
Üçlü atacağım lan ağzıma.
Oy!
Yok beşli olsun. Beşli yiyorsa. Beşli.
Oğlum çocuk on tane falan yiyecek lan.
Böyle abi hepsi büyük.
Hepsi
Ana bakayım, bekle dur, göster. Göster. Bakayım. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, siz bu kanala abone olmuyorsunuz. Çocuk sizin için neler yapıyor.
Beynim, beynim, beynim.
Bu videoyu beğenin.
Hadi gel, açıyorum.
Abone olun.
O siktir.
Bu çocuk sizin için neler yapıyor.
Onu. Lan oha! Lan dur! Oh! Nasıl yapıyorum? <laughs> Kapat. Gel, gel bekliyorum.
Bitti mi? Sonlandır videoyu bari.
Kapat. Arkadaşlar için bir şey yaptık. Arkadaşlar için iyi için karşı.
Her beğeni El Fatiha.
Benim abone.
Çocuk geberdi oğlum. İçebilirsin su.
Kapat lan.